Eyüp abi. <laughs> Vay.
Ne gidiyor la?
<laughs> Ufukçum.
Ne güzel gidiyor değil mi?
Arkandayız.
Devam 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 devam.
Arkandayız.
Şuna bak. Tam kartal
Vay vay. Vay. <laughs> Bir şeyler şangır diyor.
Ne şişeler valla?
<laughs>
Ne şişeleri valla? Var.
Soda.
Oğlum kırılmasalar bari. Şapır şapır eder, Allah ortalığı göl ederler.
Oğlum senin motor da valla dağ bayır demiyor.
Tabii.
Asfaltta da gidiyor.
Daha dişlisi değişik bunun.
Neyi?
Dişli büyük, dişli. O yüzden çekmeye baş yukarı falan biraz.
Dur bir dakika. Ne oldu Eyüp abi?
Burada kaldı. Kim Eyvah.
Dişli attı, dişli. Zincir attı, dur. Zorlama.
Boşa bıraktım.
Ha, boşa bırak. Eldiven var mı? Dur şunu.
Var var, bende de var.
Şunu zinciri geçireceğiz. Baksana zincir atmış.
Gel gel.
Oğlum bu sürekli atar o zaman değil mi?
Zorlamaya gelmez.
Niye attı ki acaba?
Fener, hay Allah, fener de almadım amına koyayım.
Ya şey yap, videoyu durdursan oğlum.